Yazık günah ya. Vallahi ya. Milleti insanlara rencide ediyorlar ya. Çoluk çocuk bekliyorlar. Yazık günah ya. Vallahi yazık ya. Yani bu gümrüklerde var ya, bir çözüm bulmaları lazım ya. Bu gurbetçiler var ya, yazık ya. Arkadaş. Görsünler arkadaş, görmüyor ya. Vallahi kaç yaklaşık elli senedir hep böyle aynı. Bir çözüm bulamadılar ya. Ya insanlar bekliyor bir an önce kavuşayım diye. Yazık ya. Vallahi yazık. Yani bakın arkadaşlar. İki tarafta aynı kuyruk. Dışarıdan gelirken içeriden gelin bir daha bir kontrol ediyorlar. Allah arkadaş. Burası Kalotina gümrük kapısı. İki sınır var. Ha buradan ha iki yerden de kontrol ediyorlar. Arkadaşlar. Kalotina burası. Ee, bir sıkıntı burada yaşanıyor. Başka bir yerde yaşanmıyor. Yani rahat geçtik. Kalotina ve Kapıkule. Bir göreceğiz orada inşallah. Arkadaşlar.